Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklinde olan eş ayakkabı kutuları verilmiştir. Ahmet Bey 2 adet kutuyu üst üste koyarak paket yapacaktır ve kullanacağı paketin alanını soruyor bize. Şimdi burası 2N, burası da 2N, burası N olduğu için 2N oldular. Burası N artı 1. Şimdi her yüzeyin alanını hesaplayıp toplamamız gerekecek. Şimdi bu başlangıçta ön yüzeyin alanına bakarsak, ön yüzey ve arka yüzeyin alanları eşit olduğundan her yüzeyin alanını bulmak için 2 ile çarparak yazabiliriz. Artı. Bu yan yüzeye baktığımız zaman 2 tane diğer tarafta da olduğu için 2n artı 1 çarpı 2n olacak. Artı, hatta aşağıdan devam edeyim. Üst yüzeye de baktığımız zaman yine 2 tane 2n n artı 1 olacak. Şimdi bu birinci kısımda 8n kare. Burada şunu ikisini çarptığımızı düşünelim. 4n, 4n ile n artı 1'i çarptığımız zaman 4n kare artı 4n artı yine burası da 4n oluyor. 4n ile çarptığımız zaman da 4n kare artı 4n. 8n kare, 12n kare, 16n kare ve 4n ile 4n'nin toplamından da 8n yapıp A şıkkı buluyoruz.